İnsanlar buraya geldiğinde babaannesini, anneannesini getiriyor. Çok güzel bir duygu. Hiçbir kafeye insan babaannesini ve anneannesini getirmez. seksen yaşı geçik insanlar geliyor, doksan yaşı geçik insanlar geliyor. Yaşı niye söylüyorum? Çünkü bir seksen yaşındaki bir insan kalkıp da kafeye gider mi? Gitmez. Ama buraya gelip de hüngür hüngür ağlayan insanlar var. Bir ablamıza sorduk niye ağlıyorsun diye. İşte neden seni yani bu kadar duygulandığın ne oldu? Burada bir süpürgemiz var. Gırgır mesela, eski gırgır diyorlar. Dyson'ın atası bunlar. <laughs> Mesela onu gördüğümde onunla annesinden dayak yemiş zamanında, o aklıma gelmiş. Burası bence Bursa'nın geçmişe geçiş kapısı. İnsanların buraya gelip de yaşanmışı olup da kendinden bir parça bulmaması imkansız. Buradan geçen de bahtı açılıyor. Şöyle bir şey var. Nasıl bahtı açılıyor? Mesela evlenmek isteyen arkadaşlar geliyor buraya. Bu kapıdan geçince mutlaka hayırlı bir nasip buluyor. Mesaj yazan var, oldu da zaten. Yakın dönemde başkanlarımız var. Buradan geçti, başkan oldu. İş isteyip de e, geçenin işi oldu. Yani çünkü ama önce ben geçeyim. Açıldı şu an. <laughs> Baktık olmadık, baht açılmadı. Hemen yardıma koşuyoruz Dervişan olarak. Biraz zorlanıyoruz ama mutlaka açar bunlardan bir tanesi bahtı. Bence bu senin kilidin. Bu anahtarı sana vereceğim. <laughs> Bursa'da doğma büyümedim. Muradiye'de doğdum büyüdüm. Bursa sokaklarını ve Bursa'yı çok seviyorum. Bu merak on beş yaşına başladı. Nasıl başladı? Ufak tefek eşya. Önce saat, e, duvar saatleriyle başladı. Tabii zamanla eşyalar çoğaldı. Eşyalar çoğalınca e, tabii koymaya yer bulamadık. Koymaya yer bulamayınca bir bodrumum vardı. Bodrumda biriktirmeye başladım. Bir hevesti öncelikle. E, böyle bir kafe amacı yoktu. İlerleyen zamanlarda tabii böyle eşyalar çoğalmaya başlayınca evlilik derken, çocuk derken, iş derken eşyalar almıyor. Depo tuttuk, depo almıyor. Bir kafe hayali doğdu. Bunlar da ilerleyen zamanlarda tabii olmayacak bir hayal gibi değildi. Çünkü eşya çoktu. İnsanların da tanımasını istedik, insanların da bilmesini istedik böyle şeylerin. Genelde topladığım ürünler yaşanmışlıkları olan ürünler. Dikiş makinesi, süpürgedir, daktilodur, işte fotoğraflardır, makinelerdir. Ya akla gelebilecek yani gaz lambasından tutun e, terliğe kadar. Mesela gelin terliği, Bursa'da gelin terlikleri var, gelin terliklerimiz var. Biraz da Bursa'ya özgü ürünler bizim topladığımız ürünler. Nasıl Bursa'ya özgü?
Ya Bursa'da işte bir televizyonun, bir radyonun bir evde olması, mahalle halkının orada toplanması bize bir ilham oldu. Biz gayrimenkul iş yapıyoruz Bursa'da. Burası bize satılık olarak geldiğinde, kafemiz satılık olarak geldiğinde harabe bir yerdi. İlk geldiğimizde gördüğümüzde buranın hayalimizdeki yer olduğunu zaten ilk önce onayladık. Nasıl onayladık? Bahçesi, işte mistik yapısı, tarihi dokusu, Tophane'de olması, sokak arasında olması, ürünlerimizin burada daha çok değer kazanacağına inandık. Tabii buna inanan olmadı. Çoğu çevremiz, eşrafımız inanmadı. İlk önce ailemiz inanmadı. Arkadaşlarımız inanmadı. Ama biz azimle zaten inşaatta da size anlattığım gibi, daha önceden de anlattığım gibi, biz insanların anı biriktirebileceği, hatıralarını buluşabileceği ya da her objede kendi bulabileceği bir mekan inşa etmek istedik. Ona da ulaştık çok şükür. Çok iyi tepkiler aldık. İki yılı geçti şu an kafemiz. Yaşam müzesi gibi bir yer var. Bursa'yı tanıtan bir müze gibi bir yer burası. İnsanların tepkileri bizim için her şeyden önce gelir, her şeyden öne geçiyor. Neden öne geçiyor? İnsanlar buraya geldiğinde babaannesini, anneannesini getiriyor. Çok güzel bir duygu. Hiçbir kafeye insan babaannesini ve anneannesini getirmez. seksen yaşı geçik insanlar geliyor, doksan yaşı geçik insanlar geliyor. Yaşı niye söylüyorum? Çünkü bir seksen yaşındaki bir insan kalkıp da kafeye gider mi? Gitmez. Ama buraya gelip de hüngür hüngür ağlayan insanlar var. Bir ablamıza sorduk niye ağlıyorsun diye. İşte neden seni yani bu kadar duygulandığın ne oldu? Burada bir süpürgemiz var. Gırgır mesela. Eski gırgır diyorlar. Dyson'ın atası bunlar. <laughs> Mesela onu gördüğümde onunla annesinden dayak yemiş zamanında, o aklıma gelmiş. Ya çok değişik hikayeler de çıkıyor. Daktilo ile bir hikayesi olan insanlar var. Dikiş makinesiyle olan bir hikayesi olan insanlar var. Oyuncaklarla olan hikayeler var. Telefon kulübesiyle olan hikayeler var. Bir de biz şöyle bir durum var. Mesela iki buçuk yıl geçti ama devamlı kafemizi yeniliyoruz. Nasıl yeniliyoruz? Bursa'ya özgü şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bursa'da mesela eski teleferik vardır. Eski teleferik kabini vardır. Onu yaptırdık. Hacivat Karagöz. Çektiğimiz videolar var Bursa'ya dair her şey olarak. Ya Bursa'yı anlatan videolar var. Ya insanların mutlu olduğu ya da mutlu olabileceği her şeyi bir araya getirmeye çalıştı diyebilirim. Dervişan hikayesi şöyle başladı. Biz şimdi isim arıyorduk açmadan önce. Tabii ki nostaljik bir kafe. Eskilere dair bir kafe. Cem Karaca'yı da çok seven bir insanım. Barış Manço'yu çok seven bir insanım. Eskileri seven bir insanım. Arkadaşımla oturuyorduk. Bir reklamcı arkadaşım vardı. Selim diye bir kardeşim sağ olsun. Abi dedi Dervişan yapalım dedi. Dervişan dedi Cem Karaca'nın yetmişli yıllarda çıkardığı plak ismi. Bir tane plak çıkarmış. O zamanlar işte Cem Karaca'nın biliyorsunuz ki o zamanki dönemde olaylardan dolayı hor görülen bir sanatçımızdı. O zaman güzel kalpli grup, güzel kalpli insanlar diye olsun, anılsın diye Dervişan isminde plaklar çıkarmış. Biz oradan aldık ismimizi. E, ama çok da yakıştı. Semte ve dükkanımıza çok uydu, bağdaştı. Zaten üst katımıza da resmini çizdirdik Cem abimizin.
Cem abi diyorum, Allah rahmet eylesin. Çok da severiz kendisini. Biz dediğim gibi gayrimenkul iş yaptığımız için mahallede olan bu semtte de emlak işi yapıyoruz. Bu mahallede olan her şey bize gelir. Burası bize satılık olarak geldi pandemi dönemi iki bin on dokuz yılında. İlk geldiğinde burası önceden bir çay ocağıydı. Altta üst kat kullanılmıyordu. Çok böyle bakıma muhtaç, yani mezbelelik diyeceğim, yani kimsenin kalmayacağı bir durumdaydı. Bir sene satılık kaldı. Kimse buraya gelip bakmadı, almadı. Çünkü çok masraf var, buradan bir şey olmaz diye. Eski resimler de var. İsterseniz bunu da gösterebilirim. Ben rüyamda gördüm burayı. Eşimle geldik. Dedim ki abime, dedim bir mal sahibini çağır da bir bakalım içerisi nasıl bir yer. Biz de görelim bakalım. Ben buraya kafe açacağım. Şu kapıdan girdiğimde bahçeyi gördüm. Bahçe çok kötü bir durumdaydı. İki sene kapalı kalmış pandemi döneminde. iki bin yirmi birde bize nasip oldu burası. Bahçeyi gördüm, yukarı çıktık. Yukarı çıktığımda eğilerek çıktım ben. Teras var yukarı, terasa çıkacağız. Eşime dedim ki benim rüyamda gördüğüm yer, ben buraya kafe yapacağım. Alacağım, kafe yapacağım. Emin misin dedi eşim bana. Yani çok masraftan dolayı. Dedim ne olursa olsun ben buraya alacağım yani. Sonuçta buraya hayalimi gerçekleştireceğim. İyi ki de o rüyayı görmüşüm, iyi ki de almışım. İyi ki de bize nasip olmuş. Rüyanın ve hayalin birleşimiyle Bursa elçisi diyebiliriz yani. Burası bence Bursa'nın geçiş kapısı, geçmişe geçiş kapısı. İnsanların buraya gelip de yaşanmışı olup da kendinden bir parça bulmaması imkansız. Yani hiçbir şey yapmasa, hiçbir şey yapmasa gelse bu atmosferden etkileniyor, yine etkileniyor. Çünkü neden? Gerçek anlamda tozları alınmamış, tozu üzerinde olan, yaşanmışı üzerinde olan eşyalar var. Mesela bir radyo, bir televizyon bizim için şu an hayatımızda hiçbir önemi yok. Televizyon hiçbir önemi yok değil mi? Ama o zaman da düşünsenize televizyon onlara en zengin evmiş. Yani düşünsene televizyonun o şeyi, şirinler mesela. Zamanında şirinlerle büyüyen insanlar var. Yani bizim jenerasyon biraz daha döneme yakaladığı için. Dizi olarak, radyo olarak o an çıkacak yayını bekleyen, yayını bekleyen insanlar var. Düşünün yani. Ama şimdi tabii her şey bayatladığı için ya da her şey ulaşılması şey olduğu için insanlar pek önem vermiyor. O yüzden bunlar değerli bence. Çünkü insanların anısı olduğu için. Ve başımıza gelen bir olay anlatayım. Hemen yan komşumuz var. İstanbul'da yaşıyor. seksen seksen beş yaşlar bir hanımefendi. Onun kalburu var mesela. E, bakır kalburu. Getirdi bir buraya bize. Kalburu hediye etti. Ben ölürsem dedi bu evde de zaten boşalacak. Bunu atarlar. Siz burada değerlendir, benden de bir hatıra kalsın dedi. Ondan sonra Arnavut bir teyze geldi. Çeyiz sandığında olan paspasları, işte el örmeleri, işte eski el bezlerini ne varsa torbaya topladı getirdi. Yanında da gelinleri vardı. Ondan sonra kızları ve gelinleri. Onların yanında öyle diyor. Ya dedi ben ölürsem bana bir şey olsa bunlar bunları atar, sen değerlendirsin en azından dedi. Mesela şu an kahve olarak tepside kullandığımız e, danteller ve paspaslar o annemizin paspasları. Ya bizde hiçbir şey atılmaz, değerlenir. Ama çok da eşya geldiği için kabul edemeyeceğim kendimize çok fazla ürün var. Ya üç bini geçik fazla ürün var yani. Ağır ürünler de var mesela. Sadece yaşanmışlığı olan değil ama koleksiyoner ürünler de var mesela bizde. Biz ağır toplayıcıyız. O televizyonlara çıkan koleksiyonerler gibiyiz. Koleksiyoneriz demiyorum ama koleksiyonerler gibiyiz diyebilirim. Çünkü bizimki sadece Burada para amaçlı veya para karşılığı dönsün orada toplanan eşyalar değil, zevkine toplanan, yani meramımızdan toplanan eşyalar. Eşyalarımız şu an depomuzda. Burada o eşyaları getirmiyoruz. Ama ben şirinlere hastalığım var. O yüzden şirinlere bir köşe yaptım. Çünkü dediğim gibi şirinlerle büyüdü. Bizim bir zamanımızda bir tek e, Richie Rich ve şirinler vardı. Mesela şirinlere karşı çok bir hassasiyetim var. Seviyorum yani şirinleri. O yüzden de onlara bir köşe yaptım. Diğer anısı olan eşyalarımız depomuzda ve diğer depomuzda. Mesela babamın saati var. Annem babamı hep o saatle uyandırdı. Biliyorsunuz tavuklu saat. O da burada mesela. Çünkü normalde o da atılır biliyorsunuz ama herkesin evinde olan bir saatti. Onun da bir kırk yılı var yani sonuçta. Bir eşyamız var bizim. Babam bize çocukken almıştı. seksenli yıllardan bahsediyor. Robot saatimiz var bizim mesela. Hiçbir yerde göremezsin. Ben onu köyde evde bulduğumda saklamışım. Hala saklıyorum mesela. Buraya gelirsem buradan gider kaybolur diye korkuyorum. Çünkü dediğim gibi değerli, bizim için anısı olan bir eşya. Ama eşyada anısı olan eşyalar çok var burada. Ben Bursa sokaklarında büyümüş, Bursa'da büyümüş, Bursa'nın yerlisi olan bir insanım. Bursa'ya çok değer veren bir insanım. Bursa'ya aşık bir adamım. Güneşte Uludağ gölgesinde gölgelenen bir insanım. Çınarına aşığım, sokağına aşığım. Şimdi Deli Ayten, sokak satıcıları, bunlar Bursa, zaten Bursa'nı anlatmakla bitmez özellikleri ve e, çekimleri. Şimdi ben çocukluğumda yaşadığım şeyleri yaşatmaya çalıştığım için herkesin de bir anısı var. Deli Ayten biliyorsun ki Bursa'da e, aşkı için deliren tek insandır. Çarşı esnafı çok iyi bilir. Bursa'nın eski yaşayanları çok iyi bilir. Neden? Deli Ayten'le korkuluyormuş zaten. Deli Ayten geliyor diye. Çektiğimiz videolar e, Bursa'ya ve Bursa'da insanların veya Bursa'dan göçmüş insanların Bursa'yı anımsayacağı veya Bursa'da kendi bulacağı ya da o videoda kendinden bir parça bulacağı bir videolar çekiyoruz. Neden? Çünkü herkes buna özlem duyuyor. Çünkü eski bayramlar, eski Bursa, eski insanlar yok. Çektiğimiz Ramazan videoları, çektiğimiz kurban videoları, bayram videoları, yılbaşı videoları mutlaka izleyen olmuştur. Çok iyi tepkiler alıyoruz. Niye tepki alıyoruz? Çünkü yorumlarda dahi insanlar ağlıyor, ağladığı hissediliyor yani. Bu bize dediğim gibi bir maddi amaç güdüp yapılan bir şey. Biz sadece sevdiğimiz için, Bursa'ya değer katmak için yaptığımız şeyler. O da herhalde büyük ihtimalle videolarımıza çektiğimiz ufak kısa filmlere yansıyor. Biz bundan çok memnunuz. İnsanlar da memnun. Tabii ki ufak tefek hatalarımız olabilir ama bizim her yaptığımıza insanların kendini bulduğuna inanıyoruz yani. Şimdi şöyle bir anı anlatayım size. Mesela biz burayı açtığımızda ara sokak olduğu için burada kafenin olabileceğini kimse ihtimal vermiyordu. Benim eşim, dostum, arkadaşlarım. Şöyle bir biz planla yola çıktık. Hiç kimse gelmese eşimiz, dostumuz gelse yeter bize diyorduk. Ama e, tabii bu çığ gibi büyüdü. Bu sosyal medyanın gücüyle insanların paylaşımı çok büyüdü. Tophane'yi ve Tophane Parkı'nı Hisariçi, biliyorsunuz ki dört bin yıllık geçmiş olan bir yer burası. Bursa'nın ilk kalesi burası. Ve ilk e, tarihi mekanlardan birisi. Burayı bilmeyen Bursalı ve şehir dışında olan insanlar ve misafirlerimiz var. Ben bir nebze de Tophane'ye faydamız olduğuna inanıyorum. Çünkü insanların çoğu bunu söylüyor.
Şimdi bu bir elçilik gibi bir şey. Sağ olsun Büyükşehir bizi çok destekledi. Çevremiz çok iyi destekledi. Bursa'daki sosyal medyada olan arkadaşlarımız çok destekledi. Çok teşekkür ederim hepsine. İsim vermeyeyim şimdi ama herkes de biliyor zaten. Bunun yanı sıra biz burada sadece içecek tarzı ürünler sattığımız için insanların eşiyle, dostuyla, arkadaşıyla geldiğinde burada gerçekten bir huzur bulduğunu söylüyorlar. Buranın bir aurasının çok geniş olduğunu söylüyorlar. Burada bir değişik bir ambiyans, enerji olduğunu söylüyorlar. Ya bu da neye yansıyor? İnsanların gerçekten burada samimi bir ortamda, samimi bir şeyde kendinden parça bulduğu için ya da geçmişe özlem duyduğu için burayı sevdiğini inanıyorum. Bir de bulunduğumuz ortamın, bulunduğumuz mahallenin çok büyük etkisi var. Dediğim gibi dört bin yıllık bir geçmişi var. Burası bir tarih. Burada beş çayı varmış. Belki duymuşsunuzdur. Mesela beş çayında herkes bayramlık giyer gibi giyinirmiş. Bayan ve erkek mahfere doğru yürürmüş. Ben şimdi onu çekeceğim. Ona çok hevesleniyorum. Çünkü beş çayı. E, insanların birbirini gördüğü, işte selam verdiği ya da e, kız arkadaş e, veya erkek arkadaş bulduğu bir ortammış o ortam. Yanlış anlaşılmasın bu söylediklerim. O zaman da tabii ki flörtleşme o şekilde oluyormuş. Burası bir de şöyle bir durum var. Ailelerin mesela oğlunu ve kızını tanıştığı bir mekan da haline geldi. Şimdi ne oldu? Gazoz içelim, tanışalım muhabbet oldu. Çünkü gozozcu, semt gozozcuyuz Bursa tek. Ama bizim çok hoşumuza gidiyor. Mesela bizle büyüyen ufak, mesela hamileymiş biz dükkan açtığımızda. iki buçuk üç yaşına giren çocuklar var. Hala görüşüyoruz onlarla. Ya çok güzel. Mesela burada büyüyen çocuklar var. Bizde büyüyen insanlar var. Çok güzel bir durum ya. Mesela bir annemiz var. Annemiz diyor ki kahve içme abi diyor. Annem diyor mesela hasta, anneannem hasta mı diyor. Kahve içmeye Dervişan'a gidelim, o kafeye gidelim. Gazoz içtiğimiz yere gidelim diyormuş. Ya bunlar bir ortamın, eski ortamdan özlenip, muhallebicinin özlenip, işte bozacının özlenip buluştuğu ortam gibi bir ortam. Biz de hedefimize buluştuk, yani kavuştuk diye seviniyorum yani. Bursa her şeyi hak eden bir şehir. Ben Bursa'ya aşık değilim, aşık bir insanım. İnşallah Bursa için yapılan her şey, maddiyatı geçtik, Bursa için yapılır da Bursa turist gelmeye, şehir dışından insanların ziyaret ettiği mekanlar çoğalır. Çünkü Bursa hak ettiği yerde değil diye düşünüyorum. Mahallesinde, semtinde kaybedilmeye yüz tutmuş bir mahalledeyiz. Çünkü Müzeyyen Senar sokağımız var, Zeki Müren sokağımız var. Ama turizm açılsa herkesin bileceği bir mahalle olacak. Bulunduğumuz mekan, bulunduğumuz ilçe, il e, çok güzel bir ilçe ve il. İnşallah e, değer katacak projelere imza atılır da biz de destekleriz. Ben destek olmaya çok razıyım. Mesela bendeki ürünlerden vermeye razıyım. Çünkü çok ürünüm var benim. Bursa her şeydir bizim için. Az bile anlatılır. Bence Bursa'da yaşanacak, görülecek, edilecek çok şey var. Sadece ipek veya kestane şekeri, Hacivat Karagöz değil. Bursa'nın göllerinden tutun doğa turizmine kadar daha kavuşması, duyulması gereken çok şey var diye düşünüyorum. Aynı zamanda gayrimenkul iş yapıyorum ben. Çok gezen bir insanım. Arazi işi yaptığım için. Cennet köşeleri var. Saklı ve gizli, görülmemiş, duyulmamış. Ortaya çıkarılsa daha iyi olur bence. Burada normalde kapı yoktu. Ben bu kapının bu şeklini rüyamda gördüm. Rüyamda aynı bu kapıyı gördüğüm için hemen eşime anlattım tabii. Buraya bir kapı açacağım. Abime anlattım. Abimin çok emeği var. Mustafa abim var benim.
Buranın e, bütün işlerini yapan, ustalığını yapan kişidir kendisi. Her iş gelir. İngiliz çakısı gibi kendisi. Hemen burayı canavarla kestik. Yalnız şöyle bir durum var. Neye baht kapısı diyeceksin? Rüyamda baht kapısı yazıyordu. Baht kapısı yazacak. Buradan geçen de baht açılıyor. Şöyle bir şey var. Nasıl baht açılıyor? Mesela evlenmek isteyen arkadaşlar geliyor buraya. Bu kapıdan geçince mutlaka hayırlı bir nasip buluyor. Mesaj yazan var. Oldu da zaten. Yakın dönemde başkanlarımız var. Buradan geçti, başkan oldu. İş isteyip de e, geçenin işi oldu. Yani çünkü ama önce ben geçeyim. Açıldı şu an. <laughs> Osmanlı kapısı yüz yıllık var bak şu. Şu da yüz yıllık var. Mesela bak şunun hikayesi çok ilginç. Nerede o? Ee, zilli bir tane şey var. Anahtarlık. Kaynana kilidi diyorlar ona. Kaynana kilidi. Gelinlerin mesela eskiden sandıkları kilitli ya. Kaynana açıyor ya. Açmasın diye zilli yapıyorlarmış. Açtığın zaman çalıyormuş. Dın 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 diye. Onu göstereceğim. Şu. Bak şu. Ya şimdi yörelere göre değişiyor ama kap- kilitlerimizde buradan geçelim. Mesela baktın, baktık olmadık, bat açılmadı. Hemen yardıma koşuyoruz dervişan olarak. Biraz zorlanıyoruz ama mutlaka açar bunlardan bir tanesi bahtı. Bence bu senin kilidin. Bu anahtarı sana vereceğim. <laughs>